Daha önce asgari ücretle doları kıyaslamıştık. Şimdi de iki bin on bir yılında asgari ücretle kaç yumurta alıyorduk? iki bin yirmi iki yılında kaç yumurta alıyoruz? Bunu sokaktaki vatandaşlara soracağız.
Daha düşüktür yani. Muhakkak düşün, düşmüştür yani. Önceki aldığımız kadar alamayız. O muhakkak düşüktür.
bin dokuz yüz daha düşük oluyor. Yani iki bin yedi yüz yumurta alabiliyoruz.
Doğrudur, düşük. Düşük olduğunu tahmin ediyoruz. Doğru, tamam. Aldığımız aylıklar vallahi yemden mi desek, girdilerden mi, elektriklerden mi, doğalgazdan mı artık maliyetler yükseldi.
En kolay yediğimiz, yani karnımız acıktığı zaman pratik iki yumurta kır hemen ye diyorduk ama o da pahalanıyor.
Yapacak bir şey var mı? Hayat böyle, yapacak bir şey yok. Hani ne yapmamız gerekiyor? Yani bilmiyorum şimdi biz vatandaş olarak.
Yumurta yemeyeceğiz o zaman.
Yumurta yemeden de olmuyor. Vitamin eksikliği olacak.
En pahalı
Mecbur yiyecek. Bak ben size bir şey. Zaman gelmiştir, pahalanmıştır. Zaman gelmiştir, ucuzlamıştır. Bu sene gerçekten her şey yüksek. Sadece yumurta olarak söylemeyelim. Ben şimdi peynir almaya gidiyorum yani. Geçen sene altmış liraydı, şu anda yüz kırk lira.
Yani bence ülkemizin ekon ekonomiden daha önce gelebilecek en şey, en önemli şey eğitim bence. Eğitim olursa iyi bir anne baba olur. İyi bir anne baba olursa iyi bir evlat yetişir. İyi bir evlat da ne olur? İyi bir yerlerde eğitimi destek. Yani ekonomiden ziyade eğitime bu kadar fazla ön plana çıkar, çıkarılsa ülkemiz daha farklı olabilir. Niye? Eğitim şartları kötü. Türk vatan, yani ben de Türk'üm. Ee, üniversiteye sınavsız herkes istediği bölüme girebilse sınavsız, e, Türkiye'nin ekonomisi daha fazla yükselir. Çünkü herkes sevdiği mesleği yapar. Ama diğer türlü mecbur kaldıkları için bir okul, okul veya bir liseye gitmek zorunda kaldıkları için ya okumuyorlar ya mecbur kaldıkları mesleği yapmak istemiyorlar. Sonra iş yok diyorlar. Çünkü sevmedikleri bir mesleği yapmak istemiyorlar açıkçası.
Keşke eğitim merkezi olması lazım. Şart olmazsa olmaz o.
İşte o da o da en önemli şey ekonomiden ziyade bence eğitim. Eğitim. İyi bir anne baba, iyi bir ebeveyn ne oluyor? İyi bir ilerideki zamanlarda ebeveyn oluyor. Ne oluyor? İyi bir adam oluyor, iyi bir kadın oluyor. Eğitim iyi olsa her türlü her şey iyi olur diye düşünüyorum.
Abla, e, otuzluk koli yumurtalar ne kadar oldu biliyor musunuz?
Vallahi kırk altıya da alabiliyorsun, otuz sekize, otuza da alabiliyorsun.
elli altmış liraya falan çıktı.
Yok, elli altmış görmedim ben.
yetmiş beşe kadar çıkacak diyorlar.
Çıkacak diyorlar. E çıkı, onu da o zaman konuşuruz.
Daha
Çıktığı zaman konuşuruz. Şu an kırktan alıyoruz yani.
beklerim o zaman haber gelirse.
Yani şu an öyle bir şey yok ama şimdi diyoruz yani yok diyoruz. Ee, zor geçiniyoruz diyoruz. Bakın bütün mağazaları gezin. Bütün mağazaları gezin. O yok dedi diyen insanlar emin olun ki alıp alıp çıkıyor. Alıp alıp çıkıyor. Yani hepten e, yok yok deniliyor ama bütün mağazalar dolu.
Hayat.
Bakın
Bence en önemli şey eğitim diye düşünüyorum. Eğitim olduğu sürece eğitimde yüksek seviyelere düş çıkarsak
Tamam. Eğitim diyorsunuz. Tamam güzel eğitim diyorsunuz. Bir sürü elinde diploması olup da e, marketlerde kasanın başında çalışanları ne yapacağız?
hiçbiri de sevmediği mesleği yapıyor.
Onları ne yapacağız?
Hiçbiri de sevmediği mesleği okuduğu için, mecbur kaldığı için. Ben bir hemşireyim, hemşirelik okudum. Sevdiğim bir meslekte. Aynı okulda beş arkadaşım var.
Şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Şu an birisi halı, babasının halı dükkanının başında. Birisi balıkçılık yapıyor şu arada.
Bakın şikayet hiçbir zaman bitmez.
Tabii ki de ama her şey eğitim.
Biz hiçbir zaman memnun olmayız. Şikayet hiçbir zaman bitmez.
Eğitim.
Ama şunu söyleyeyim ben size. Ben şundan yakınıyorum. Mesela bir belediye otobüsüne biniyorsunuz. Eee, altmış küsür yaşında emekli olmuşlar, şoförlük yapılıyorlar. Mesela emekli olanlarımız emekliliğini yaşasa da gençlerimiz e, emekli olanların yerine geçmiş olsa çok daha mantıklı olur diye
Bence de ben de o.
İyi maaş alsalar o emekliler çalışmayacak demek geçinir.
düşünüyorum. İyi maaş da şimdi hep iyi maaşı, iyi maaşı düşünürsek hiç düzelemeyiz. Dediğim gibi biraz ayağımızı yorganımıza göre uzatırsak, biraz mesela nasıl diyeyim size, bir yirmi milyarlık telefon değil de bir beş milyarlık, üç milyarlık, dört milyonluk telefon kullansak. Bakın şimdi o şikayet eden insanlara bir de ödedikleri telefon faturasını bir sorun bakalım ne ödüyorlar.
Peki hayat e, pahalılığına hiç şikayet etmeyelim mi, eleştirmeyelim mi, bir şey söylemeyelim mi?
Bir de o. Ya şöyle bir şey, şikayet bitmez.
Bir şeyin ede, ederi, ederi önemli.
Peki şikayet hiçbir zaman bitmez. Ben bunu hep söylüyorum. Bakın en memnun olan insan bile bir şeyden şikayet eder. Şikayet hiçbir zaman bitmez ama şikayet etmekle de bir yere varamayız.
Evet, mesela şunu söyleyebilirim.
Şikayetle de bir yere varamayız.
Yani kredi kartı bence en kötü bir şey.
Yok yok bitmez.
Ben ben mesela kredi kartı kullanmıyorum.
Peki ekonomi, ekonomi iyi mi şu anda?
En iyi şartlar olsun.
Ekonomi iyi mi?
Ekonomi iyi mi derseniz bana, ekonomi iyi değil ama eğer ben her şeyden önce vatanımı düşünüyorum. Türkiye olarak düşünüyorum. Kendi şeyimi düşünmüyorum, karımı düşünmüyorum ya da arkadaşın karını düşünmüyorum. Ben önce şunu düşünürüm. Benim vatanım neredeyim? Ben e, dış devlete, bir Amerika'ya, nasıl söyleyeyim? Ben ayaklar altına vatan olarak düşmeyeyim. Emin olun üç öğün yemeğimi bir öğün yemeye razıyım ama vatan olarak düşmeyeyim ben. Ben işin orasındayım. Ben işin vatan olarak düşmeyeyim.
Vatan, va, vatan zaten bizim vatan. Bu şehit kanlarıyla
Vatan bizim de dışarıya doğru, anlatabildim mi? Dışarıya doğru ben zor durumda düşmeyeyim. Ayaklarımızın üstünde vatan olarak, Türkiye olarak duralım. Kendi ayaklarımızın üstünde duralım ama bir Amerika'ya bir şeye düşmeyelim yani. Vatan olarak düşmeyelim.
Bence de, ben de katılıyorum.
biz kendimize bakacağız, dışarı bakmayacağız.
Dışarıya, ama siz beni yanlış anladınız.
Biz kendimize bakacağız, kendimiz üreteceğiz, kendimiz çalışacağız.
Bakın Türkiye olarak diyorum.
Evet, ben sizi anladım.
Üretemeyiz. Anladınız mı ne demek istediğimi?
Anladım, anladım.
Heh.
Aslında diyor ki hanımefendi, ben biz diyor ne olursa olsun diyor burada sahip çıkalım diyor.
Kolay gelsin. Evet, vatan olarak biz.
Dıştaki insanlara bakmayalım diyor. Dıştaki
Ha bir de bir
Hayır.
kazançlara bakmayalım.
şey daha söylemek istiyorum. Bir dakika, bir dakika. Şimdi mesela bakın şu da çok önemli. Ee, okuyor, Türkiye'de okuyor.
E, diplomayı eline alıyor, doktor oluyor. Ondan sonra diyor ki ben diyor maaşımı beğenmiyorum diyor. Yurt dışından güzel maaş veriyorlar ve kalkıp gidiyorlar. Ben doktor, polis, askeri vatanın bekçisi olarak görürüm. Doktoru da vatanın bekçisi olarak görürüm. Bir hemşireyi de vatanın bekçisi olarak görürüm. Bir hemşire, bir doktor maaştan, ama bakın maaştan önce ben nasıl söyleyeyim size?
Bu ülke için çalışıyor herkes sonuçta.
Ya bir Çanakkale Savaşı'nı düşünün ya, eskiyi bir düşünün. Bir lokma e, kuru ekmekle bu vatan kazanıldı ya. Lütfen bu kadar şikayet etmeyelim. Bitmeyelim yani, ne olur.
Peki ne yapmamız lazım?
Bir kuru ekmekle bu vatan kazanıldı.
Ne yapmamız lazım?
Ne mi yapmak lazım? Ee, ayağımızı yorganımıza göre uzatacağız. Birlik olacağız. Şikayet etmeyeceğiz.
Hı.
Ee, kimse aç değil. Emin olun ki kimse aç değil. Çok ciddi söylüyorum. Tembel insan aç.
Ondan on iki sene önce biz e, asgari ücrete kaç yumurta alıyorduk biliyor musun? Ben yardımcı olayım.
<laughs> Evet.
sekiz yüz lira asgari ücretmiş o zaman. dört bin altı yüz yumurta alıyormuşuz. Peki bugün kaç yumurta almış oluruz sence?
Evet. Vallahi hiç şey olur mu?
Asgari ücret daha yüksek bugün mesela.
Bugünlerde sefilleri oynuyoruz yani açlıktan şey oluyor. Artık şey olmadı, şey yapmadı yani.
beş bin beş yüz lirayla biz iki bin yedi yüz yumurta alıyormuşuz bugün. dört bin altı yüz nerede? iki bin yedi yüz nerede?
Ben köyden gelme şeyim.
Hı hı.
Köyde, köy kökenliyim yani tarla şey, ne tarla ekilebiliyor, ne şey yapabiliyor. Hiçbir şey yok yani bu yokluk, şeylik mahvetti yani.
Gübre artıyor, mazot artıyor, yem artıyor.
Mazot artıyor, gübre artıyor, her şey ona göre hiçbir şey ne alınabiliyor ne yapılabiliyor. Bir, bir, bir bahçe yapılmıyor, yapılamıyor yani. Bir torba gübre kaç para olmuş? Bu kadar ne zam oldu, ne şey oldu, devalüasyonlar oldu, şeyler oldu. Bu kadar sen görmedim yani ben. Bu kadar zam, bu kadar şey görmedik yani.
altmış yetmiş lira. Vallahi ben bilmiyorum artık.
Her şey yükseliyor mu?
Yemler, yemler pahalı.
Asgari ücret yükseldi, o da yükseltti.
Ah, bak şimdi ben o iki bin on bir yılında asgari ücret sekiz yüz liraymış.
Aha. Sen şimdi.
Kaç koli yumurta alıyormuşuz biliyor musun? Kaç tane?
Ha, kaç tane alıyorduk?
dört bin altı yüz tane.
Hocam ne dersen de bu adamdan iyi adam gelmez.
Şimdi, şimdi ya.
Hadi eyvallah. Ben AK Partili.
Gariban emekliler, öyle diyelim artık. Emekliler gariban. Bunların arasında en garibanları emekliler. Emekliler ne yapacağını şaşırdılar. Ha.
Şimdi karnı acıkınca en basit iki yumurta kırıp yiyordun, karnını doyuruyordun. Şimdi
Şimdi yok, doyuramazsın.
iki lira yumurtanın tanesi.
Doyuramazsın. Paran varsa biraz zor da yani.
Allah kırk sekiz lira mı? Öyle bir şey olması lazım.
Niye pahalandı böyle? Devamlı yukarı gidiyor.
Enflasyon yükseliyor.
Ama böyle e, o kadar bizim devlet sağ olsun. Bütün milletleri aç bıraktı, yoksuzluk.
Niye? Ama insanın hakkını yiyor yani.
Sadece yumurtadan kaynaklanmıyor. Bak eskiden asgari, ha asgari ücret
İşte bunu ya istersen her, her şey.
Şu anda asgari ücret artmasaydı eski ücret, bak ben şimdi ekmek fırında
e, yım,
Pahalılık olmasaydı.
çalışıyorum. Bak ben şu anda ekmek fırında çalışıyorum. Ben pişiriciyim. Ekmek ustasıyım. Ekmek pişirme fırınında ben aldığım maaş yüz elli liraydı günlük yemeğe. Ben yüz elli lirayla bir hafta geçiniyordum. Şu anda yüz elli liraya hiçbir şey alamıyorsun.
O zaman ekmek bir lira, bir buçuk lira bir şey.
Keşke yani asgari ücret bir, iki milyar üç yüzdü ya. O zaman öyle kalsaydı. Biz dedik ki aha rahata yarayacağız. De, beş bin beş yüz lira oldu. Ama ne rahatı? Öteki türlü ne oldu? Her şeye zam geldi. E sen şimdi zam yapmadın ki. Sen sadece beni kandırdın. E yarın öbür gün gelecek ki e, oy ver bana. Nasıl vereyim ben sana oy?
tamam ben şimdi bak A parti, B parti, şu parti ben düşünmüyorum.
Ben ben.
Fırsatçılık girdi tabii bu şeylerde. Herkes ürünlerini arttırdı.
Şimdi bak o, o fırsat, fırsatçılarsan e, önünü doldurması lazım. Yani boşaltması lazım. Niye biliyor musun? Serbest piyasa var burada. Türkiye'de serbest piyasayı kaldıracak. Diyecek ki mesela.
Evet.
Serbest piyasayı kaldıracak.
Evet.
Diyecek ki kardeşim asgari ücretin üzerinden piyasaya yapın. Ben de şimdi çalışıyorum. Ona söylüyorum. Ekmek fırındaki patron bana diyor ki un olmuş yedi yüz milyon.
Evet. Evet doğru.
E tamam yedi yüz milyon olmuş da kardeşim sen ekmek o zaman üç yüz lira şey üç liraydı.
Evet.
Un üç yüz liraydı. E tamam altı yüz lira oldu, yedi yüz lira oldu da <coughs> ekmeğe de zam geldi kardeşim.
Ya bak onda haklısın. Eskiden bak eskiden I M F'den para alırken siz de bilirsiniz, ben de bilirim, abim de bilir.
Evet.
I M F'den bir para alırken ne diyorlardı? Şunları yapacaksın. Pancar hala kota var, kaldıramadılar. İmzalıyorlar, sözleşme yapıyorlar. Belirli bir sene gelmeyince bu sözleşmeyi kaldıramıyorlar.
Şimdi I M F'den para almıyoruz.
Ha almıyoruz ama.
Aldı emeği.
Gene, gene bir şey değişmiyor.
Şu anda zenginiz, kriz yok.
Gene yani farklı yapıyor.
Bak insanlarımız lüks hayatı seviyor.
Şimdi
Lüks hayatı, kriz yok. Bak şimdi gidin. Şurada kahve var.
evet.
Kumarhane.
Evet.
Kahvede. Parasını oynuyorlar bunlar.
Evet.
Ben isimleri vermiyorum. Adres de vermiyorum.
Evet.
Adam orada çıkarıp bir milyar, iki milyar kumara veriyor.
Doğrudur.
Ama geldiği zaman ekmeğe, sıvı yağ bahane buluyor.
Evet.
C H P'ye ver diyorum. beş beş sene sonra baktım yönetemedi mi? Verme. Bak.
Şimdi burada fazla bir bilgimiz olmadığı için ama çok kötü
Bak.
Şimdi aslında size uzak bir şey değil.
pahalı olduğunu biliyoruz.
Biz karnımız aç olduğu zaman hemen pratik iki yumurta kırar yerdik. Heh. Şimdi bir
Yani bir de kişinin maaşına bakarsan bizim maaşımıza göre o hiç. Yani buraya buradaki alan maaşı maaşını alan kişinin ha ay şey Almanya'dan.
ne, neredesin? Hangi ülkede yaşıyorsun? Almanya.
<laughs>
Kaç var orada yumurta mesela? Avro olarak söyle.
Ya ne bileyim ben kaça geliyor Yasemin? otuz sente geliyor değil mi yumurtalar? Bizde otuz sente yani buranın maaşını al.
Yani buranın otuz kuruşu gibi.
Heh, heh, çok güzel.
Öyle kalıyor.
Çok güzel açık. Yani yumurta almak orada sıkıntı değil ki.
İşte burada pahalandı. Bazı <clears throat> bazı dengeler bozulunca pahalandı yani.
Hani hiçbir şekilde sıkıntı değil.
Burası çok felaket. Ben tarif edemem.
Orada da enflasyon yükselince orası da pahalılaştı da bu kadar değil.
Bu kadar değil.
Ay buranın enflasyonu galiba yüzde
Burada üç yüz mesela diyorlar ya üç yüz.
Mesela bu pandemiden önce siz buraya izne geldiğim zaman e, bin avro bozduruyordun.
Evet onu.
O zaman nasıl, şimdi bozdurduğun zaman nasıl yani?
Wow.
Onu bir karşılaştır, onun farkını.
Yani bizim şimdi harcamamıza karşılık büyük bir şey değil ama hani o parayla ben bu pandemiden öncesinde o para bana rahat iki hafta yetiyordu.
Evet.
Rahat. Her şeyi alabiliyordum ama her şey.
Şimdi
Biz zaten senede bir geliyoruz, paramızı harcamak için geliyoruz. Şimdi nerede? Şimdi iki günde bitiyor. Çok, çok, yani çok aşırı.
şimdi ablalar
Bu tartışılmaz.
Soracağım, Avrupa'da yaşıyormuş. Çok güzel. Siz Avrupa'da yaşıyorsunuz, Almanya'da.
Hı. Evet.
Benim de bir ucum Almanya'da.
Tamam.
Pekala Almanya'da almış olduğunuz maaş size bir ay rahatlıkla yetebiliyor mu? Bol bol yiyebiliyor musunuz?
Tabii kenara bile koyabiliyorsun.
Hayır.
Bak kenara ne güzel. Biz koyamıyoruz o.
Hayır.
Nasıl hayır?
Ha bol bol yiyebiliyorsunuz mu?
Değil.
Bol bol
Çünkü insan kira,
Maaşın
gezebiliyorsunuz mu?
insan kira ödemeli. Hani insan kira öderse kredisi var. Diyelim şimdi normal bir insan e, bin dört yüz ödüyor. E, hani maaşı bin dört yüz ise zaten e, kira neredeyse bin euro.
euroysa.
Şimdi ondan elektrik kesilmedi, su kesilmedi. Çok şeyler var.
Asgari ücret deniliyor işte orada da. Orada bizim asgari ücret denilen ne kadar mesela?
Ay ondan kıyaslıyorum zaten.
bin yedi yüz loka.
E,
bin altı yüz.
Asgari ücret dediğin vierhundertfünfzig Euro, dört yüz elli euro.
Nine nine nine. Mesela Leihfirmadan çalışanlar onlar asgari ücret gibi.
Onlar
biraz daha ben kolaylaştırayım şimdi. Mesela e, Almanya'da e, enflasyon ne kadar? Yüzde kaç mesela?
yedi, yedi, yüzde yedi, yüzde sekiz, otuz olmalı benim bildiğim kadarıyla.
Türkiye'de ne kadar biliyor musun? Keşke otuz olsa razı hemen değişir.
Daha mı yüksek?
Size razıyız.
TÜİK'in TÜİK'in açıklamasına göre yetmiş dokuz nokta altı. Bir başka kuruluşa göre de yüzde yüz yetmiş. Aradaki fark yani yüzde yedi nerede? Yüzde işte yüzde seksen diyelim. seksen kabul edelim resmi olarak. Arada yani sizin o bin, bin avro harcadığınız zaman daha önceden bereketliydi.
Orada ne kaldı ki?
Şimdi harcadığın zaman
Şimdi hiç bereketli. Hiç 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 hiç.
yani
Hayır değil.
Felaket.
bir çok var.
dört bin euro ile izine geliyorduk beş bin euro ile. Şimdi beş bin euro bizim iznimizin yarısında bitiyor.
Kalıyordu eskiden değil mi o para yani?
Eskiden kalıyordu. Yolumuzu gidiş gelişler neler yolluyordu. Ne altınlar alabiliyorduk.
Bak Bulgaristan geliyor alışveriş yapmaya, çok ucuz diye burası.
Şimdi yapamıyoruz.
Onların parası
Ne kadar değerli değil mi?
dokuz yani dokuz lira falan oldu yani.
Ya. Bizim Türkiye. Mahvettiler.
Aa, elli, elli.
Yumurta, yumurta almıyorsunuz.
Alıyoruz. Bizim köyde yerimiz var da yukarı dere köyde oradan getiriyoruz.
Şimdi on iki sene önce bir koli yumurta Aldığımız zaman asgari ücretle sekiz yüz lira asgari ücretle dört bin altı yüz tane yumurta alıyormuşuz. Bugün asgari ücret beş bin beş yüz liraya kaç tane yumurta alırız biliyor musun?
Tamam ama dünya gelişiyor. Covid başladı. Covid yok mu Covid? Hastalık ba- Tabii ki yumurtada da, çünkü insanlar çıkamadı, çalışamadı.
Yumurtada mı var Covid?
Yani Covid'den dolayı ben doktorum sonuçta. Askeri doktorum hem de. Yani e, e, bütün dünyada savaş var.
Vallahi bilmiyorum ki, herhalde yem fiyatlarının artması falan her şey zincirleme birbirine bağlı ya.
Şey mesela tabii hepsi birbirine.
Yani şöyle söyleyeyim, artık biraz daha böyle lüksümüzden ödün vereceğiz. Biraz daha mesela herkesin köyü var ama şehirde her şey hep kira veriyoruz. Köydeki evimiz boşta duruyor.
Köy olmayan yandı.
Köy olmayan yandı tabii. Hani kendi açımızdan bakarak biraz daha şey yapmamız gerekiyor. Yani tasarruflu döneme, hani bir süre çok iyiydik. Benim babam, benim annem, benim amcalarım hiçbir tanesi tatile gitmiyordu. Şimdi biz uzun yıllardan beri gençlik hani zamanımız yaşadık.
Vallahi ben hiç tatile gidemedim de gideni ben bilmiyorum.
Tamam gidemedim. Biz gidiyorduk. İyi şartlarımız da iyiydi ama şimdi bu süreç böyle biraz sıkıntılı geçiyor.
yetmiş beş liraya çıkacakmış.
Maliyetler artıyor. Yumurtanın kolisi yukarı doğru çıkacak. Normaldir yani. Asgari ücrete on bin lira yapsalar ne olacak dediğiniz gibi. Yumurtanın kolisi yüz elli lira olduktan sonra yani asgari ücretten bir şey yok.
Hayat pahalı olduktan sonra.
Yani bunu tabii enflasyon biraz dengede sağlamak gerekiyor ama bunu ayarlayacak olan da başımızdaki yöneticilerimiz yani.
Yumurtayı biz kendimiz üretiyoruz be.
Ah,
Kendimiz üretiyoruz. Evimizde yirmi tane tavuk var. Her gün on beş tane yumurta alıyoruz. Yapacağımız bir şey yok.
afiyet olsun.
O kadar. Başka bir şey yok.
bin dokuz yüz yumurta daha aşağı düşmüş, iki bin yedi yüz yumurta alabiliyor.
Doğrudur. Aynı ona keza benzin de öyle. Yani asgari ücret iki bin yedi yüz elli lirayken işte örnek veriyorum beş yüz litre alabiliyorsak şimdi beş bin beş yüz lira oldu. iki yüz elli litre alıyoruz yani veya iki yüz litre alıyoruz. Yani asgari ücret çoğaldı ama alım gücümüz çok düştü, aşırı düştü.
Şimdi temel ihtiyaçlar, bizim temel ihtiyaçlarımız lüks oldu mu bu şartlarda, bu pahalı?
Aynen lüks oldu, evet.
Ne olacak böyle?
Yani ne olacak yani bunlar çok rahatlar yani hükümet olarak çok rahatlar. Yani kendileri bir Maliye Bakanı'na bakıyorsun aşırı derece rahat. Yani gözlerindeki ışıltıya bakın diyor, millet de dalga geçiyor. Yani böyle bir şey yok yani. Bir Allah'ın kulu da ekonomiye yani halkın içine gelip bir şey yapmıyor ki.
yetmiş, yetmiş beş liraya kadar da çıkacak diyorlar bu yumurtanın kolisi falan ama yani o zaman
Yani yazık günah yani bu milletin hakikaten yazık günah. Yani hiçbir şekilde gelir gider adaletli değil, eşit değil, dengeli değil. Yani sorarsan işte Avrupa'da da böyle, şurada da böyle, her yerde de böyle diyorlar ama ya yok yani ben
şimdi koli yumurta kaç para?
Bir koli yumurta altmış lira.
Niye yükseldi bu kadar?
Yeni oldu daha.
E daha yetmiş beşe kadar çıkacak diyorlar.
E çıkacak. Bu köy yumurtası benim sattığım yumurta.
Niye artıyor sen o zaman biliyorsundur bunu.
He?
Niye artıyor bu kadar?
Bu arada yumurta yok biraz. Köy yumurtası azaldı çok. Ben elli liraya veriyordum.
Yakın zamanda.
Aha.
Şimdi ta yeni yaptım. Ben Sakarya yetmiş dokuza veriyorum ben yumurtayı.
Yemler mi arttı? Ne oldu? Ondan mı kaynaklı yumurtanın fiyatı?
Yemler arttı tabii. Yani köylerde artık bakamıyorlar. Tavuk bakamıyorlar ya insanlar, yani ne bileyim ben köy. Ben bu işi yirmi seneden beri yapıyorum. Ee, en azından bundan on beş sene önce e, haftada iki bin yumurta satıyordum ben. üç bin yumurta, dört bin yumurta sattığım zaman oluyordu.
Bu kadar pahalı olmuş muydu hiç yumurta?
Ee, hiç hayatta yani böyle böyle pahalılık yoktu ya. Ben sokaklarda isteyene böyle ya benim param yok diyordu. Sonra veresin diyordum. Tanımadığım adamlara yumurta dağıtıyordum ben.
Bugün
Yumurta kaç para bir koli?
bir koli yumurta ah, aldı fiyatlar gidiyor, başını gidiyor.
Yiyor musun yumurta?
Çok büyük, çok büyük fiyatlar var.
Yiyor musun yumurta?
Efendim,
Yumurta yiyor musun?
yumurta ye, yesen, yesen ne olur, ye, yemesen de ne olur?
Alıyoruz abi.
Kaç para oldu yumurta?
Valla tane hesabı almıyoruz ki ne bileyim.
Koli koli.
Koli otuz, otuz beş, kırk, elliye kadar var, ne bileyim ben onu.
otuz liraya var mı öyle yumurta?
Var var. otuz lira da var.
elli altmış lira oldu yumurta bir koli.
Var büyük koliler öyle, ufakları diyorum ben.
Ufaklarından mı alıyorsun? Ufaklardan mı alıyorsun yumurtayı?
Hı hı.
Yani muhtemelen iki liranın üstünde.
Öyle zaten. Kolisi olmuş elli lira altmış lira.
Uçtu millet abi, uçtu. Çağ atladık.
Peki.
Ya neden artıyor? Çünkü maliyet, yem bunlar artıyor. Dolayısıyla o da yumurtaya yansıyor.
Bizim alım gücü de artacağına bu sefer düşüyor.
Düşüyor.
Mesela iki bin on bir yılında asgari ücret sekiz yüz liraymış. Biz dört bin altı yüz, altı yüz tane yumurta alıyormuşuz.
Evet.
Bugün asgari ücret kaç para? beş bin kaç yumurta alıyoruz mesela?
beş bin hesabını yapmadım.
dört bin altı yüz, altı yüzmüş yani normal yükselmesi lazım yumurtanın, doğru mu?
Evet. Ama her geçen gün kötüye gidiyoruz.
iki bin, iki bin yedi yüz yumurta alıyoruz, düşmüş.
Ee, bu düşmüş. Ama bir tek yumurta değil, bunda her şeyde böyle.
Yani bin dokuz yüz. Bu bir örnek.
Ya bu yumurtadan örnek.
En pratik, en pratik ulaştığımız yumurta bu sonuçta.
En pratik, pratik. Yani.
Kaç para biliyor musunuz?
Fiyatlar e, facia gibi oldu. Yani e, böyle hesaplamaya geldi mi zaten ortalarda e, şey oluyor. İnsan ya bocalıyor şeye göre, gelire göre giderin hesaplaması e, sıkıntı oluyor. E,
En kolay karnımızı doyurdum işte. İki yumurta kırıp karnımızı doyururuz.
evet, evet.
Kaç paraya doyuruyoruz? Bir koli yumurta kaç para biliyor musun?
Fiyatının çok yüksek olduğunu biliyorum. E, elli altmış lira olduğunu biliyorum.
elli altmış lira koli.
E, sadece onu hesapladığımız zaman zaten e, zam da yapılsa asgari ücrete öbür taraftan yine bir zam tufanı geliyor. Bir şekilde yetişilemiyor ve de e, ben sıkıntılı olduğunu görüyorum ya da ülke genelinde de e, birçok insanın çok e, şey bir durum ve de ben e, yani Nasıl fren yapacaklar?
Şimdi iki bin
E, onu yani merak ediyorum ya da yapılsaydı bu zamana kadar zaten bu şekle getirmezlerdi diye düşünüyorum ama bu şekle geldikten sonra da artık yani nasıl toparlanır?
Yani
E, o konular çok muamma ve de bir an önce kesinlikle e, bir sonuca bağlanması gerekiyor. O kanıdayım. Birçok insanın da aynı fikirde olduğunu e, sanıyorum. Çünkü çoğunluk olarak aynı şey söyleniyor artık. Herkesi etkiliyor. Sadece yumurta değil, genel olarak e, her şeyden e, sıkıntılı görüyorum. İnşallah da atlatırız diye düşünüyorum.
Yani bizim alı, alım gücümüz al, alım gücü alım gücümüz düştü yani.
iki bin yedi yüz yumurta alabiliyorsun.
Bizim alım gücümüz düştü. Her şey ateş pahası fiyatlar yani.
Peki normale döner mi bunlar, yoluna girer mi?
Hiç hiç yani hiç tahmin etmiyorum şu. Çünkü yani her şey bitti yani. Öyle gözüküyor.
Bütün fiyatlar oynadı yerinden.
Yani oynadı yerinden. Dolar, euro biliyorsun.
Yukarı gidiyor dolar.
Her yukarı gidiyor. Bizim Türk parası buyurun Bulgaristan'dan daha düşük duruma geldik.
Onların parası yükseldi.
Yani onların parası yükseldi. Bizimkisi on kat aşağı indi. Bugün Bulgarlar bizim evet, Bulgarlar bize alışveriş yapma geliyordu.
Bir leva dokuz on lira oldu onların.
Biz eskiden Bulgarlara gidiyorduk. Şimdi bizim Bulgarlar alışveriş yapma geliyor ve bizim vatandaşlarımız et yiyemiyor. Emekliler. Onlar köftedir, ciğercidir. Oranın ciğeri meşhur.
Evet.
Edirne'nin. Onlar ciğer yiyor, bizim Türkler bakıyor.
Ne oldu böyle? yirmi senede neye böyle rüzgar tersine döndü?
Emekliler bakıyor. Ya abi, hazineyi boşalttılar. Hazine boşaldı yani.
E ama pa- pandemi etkili diyorlar.
Yok pandemi, Avrupa'da da pandemi var, her tarafta pandemi vardı. Avrupa'da yüzde dört enflasyon, yüzde altı, yüzde sekiz, bizde yüzde yetmiş, yüzde yüz yetmiş, yüzde yüz elli enflasyon yani.
Vay halimiz.
E, halimiz kötü yani. Gidişatımız iyi gidişat değil. Biz emekliler olarak zor geçiniyoruz. Ben emekli parasını üç gün cebimde tutabiliyorum.
Yerleri belli zaten.
Elektrik, su,
Kira.
kira, doğalgaz, ya bunlara veriyoruz. Bir et, et yüzü göremiyoruz yani.
Gerisi açık kalıyor.
Düşünün, et yüzü göremiyoruz. E bugün kasaba yüz elli lira bir köfte yedi, ben altmış lira. Bir porsiyon köfte altmış lira. Düşün yani. E, e, işimiz kolay değil ha.
İşimiz kolay değil artık. Allah kolaylık versin.
E, gidişat iyi gidişat değil.
Ben
Türk parasını bitirdiler. Dibe zaten vurdu diyor. Nebati zaten dibe vurdu Türk parası diyor. Bundan aşağı inmez diyor.
Onu
Bugün altı yüz elli lirana kaç tane altın alabiliyordum ben? Emekli olduğum zaman. O zaman iki bin üçte kaç tane altın? Düşün yani. kırk liradan hesap et. Çeyrek altın.
şey yapalım.
sekiz on tane alıyorsun, on dört tane falan alıyorsun.
sekiz. E şimdi ben emekli maaşından yarısından, <laughs> yarısından çoğu gitti ya.
Yarısı gitti. Yarısının çoğu gitti.
He.
Zaten şimdi bir şey alınmıyor ki.
Ateş pahası.
Yani evden kahveye git, dön eve git, yüz lira para gidiyor.
on lira değerinde oldu artık.
Yani aynen öyle.
Allah kolaylık versin.
Biz şimdiye kadar hep Tayyip'e rey verdik. Ha bundan sonra gene ona mı vereceğiz onu düşüneceğim ama. Şimdi muhalefetteki adamlara bakıyorsun, hiçbir tanesine güvenemiyorum. Yani
Ha, ortada da hayat pahalılığı var. Karar, karar sizin artık ona göre.
hayat pahalı, ya bu bunlar yıktı, yine bunlar düzelecek bana kalırsa. Çünkü o Kılıçdaroğlu'na ben hiç güvenmiyorum. Çünkü konuştukları bana tutarsız geliyor. Biz çocuk değiliz artık, kimseyi kandırmasınlar. Ha bunlar, bunlar da iyi mi? Allah iyiliklerini versin. Bugün hiç beğenmediğim Ermenistan kabul etse tövbeleri rica ederim yani. Bu güzel vatanı bize cehenneme çevirdiler.
Kim çevirdi?
Ezelinden beri böyle değil mi abi? Ezelinden beri böyle. Ben hiç iyi olduğunu görmedim ki bu memleketin. Bugün yumurta dolarla mı satılıyor? Tamam, dolar yukarı gitti, eyvallah. Domates dolarla mı satılıyor? Bahçende yetişen domatesin kilosu yirmi lira. Bir kavun alıyorsun elli altmış lira, o da tüm bir karpuz aldım, kestim çöpe attım.
İçi geçmiş.
E, içi geçmiş, çürümüş. Yani bilmiyorum. Onlar her şey böyle gayet yerinde geçiniyorlar. Tayyip diyoruz şudur budur. O adamlar altın sehpada oturuyor. Halk ne yerse yesin, umurunda mı?
Ben hiç almıyorum ki.
Niye?
Ben bilmiyorum.
Pahalı mı ondan mı?
Valla pahalı diyorlar diye ben de hiç uğramıyorum.
elli altmış lira kolisi.
He, doğrudur öyle.
E ne yapacağız? En kolay yumurta yiyor bir kere.
<laughs> Ya vallahi bilmiyorum ben.
Kaldık mı kuru ekmek?
<laughs> Böyle yiyip gidiyorum işte.
Ne zamana kadar kuru ekmek?
<laughs> İnşallah Allah yardım eder. Ne yapayım abi ya?
Düzelir inşallah.
He vallahi amin.
Çiftçi misin? Ne iş yapıyorsun?
Vallahi yok, ben inşaatta ameleyim.
O zaman kuru ekmeği, yumurtayı unut.
<laughs>
Vallahi kırk elli lira arasında işte.
Çok niye pahalandı böyle bu kadar yüksek?
Ben ne bileyim ben ya.
Yiyor mu yumurta?
Vallahi yüz işe alıyoruz.
Mecbur alıyor.
Mecbur aşkı yok, ana baba yok.
Daha artacakmış. Kolisi yetmiş beş liraya çıkacak diyorlar.
Bize yirmi ne olacak?
Öyle mi?
E ne yapacağım ya başka?
E onu yeme, bunu yeme. Ne olacak?
Ya para olmayacağız yiyeceğiz da yok.
Allah.
Alacağız böyle ya.
Çalışıyor yumurta kaç para oldu?
Ha, bir kırk sekiz lira.
kırk, kırk sekiz lira, Allah yardımcımız olsun.
Kadarı gidiyor. yetmiş beşe kadar çıkacak diyorlar.
Çıkar. Bu şekilde gelse ma- ma- mazotu kaç para oldu mazot?
Mazot düşüyor şimdi yirmi iki lira yirmi üç liraya düştü şimdi.
yirmi, yirmi altı. Ne yirmi iki lira dedi, bugün yine aldık yirmi beş lira.
Düşürüyorlar işte bu akşamdan itibaren düşüyor.
Ee, ne?
Bir, bir buçuk lira falan daha.
Ya Allah sonumuzu hayra çevirir.
E en kolay yumurta yiyorduk. İki yumurta kırıp karnımızı doyuruyorduk. O da pahalı oldu.
Onu da doyuramıyoruz. Nerede doyuracaksın? Şu anda doyuramıyorsun.
Yiyemiyoruz işte yani.
Benim aldığım maaş dört buçuk milyar lira. dört buçuk milyar lira nasıl geçineceğim? Geçin bakayım.
Kira, kira, doğal.
Ya şükürler olsun, kiram yok. Kendi evim.
Oradan kurtardık.
Kendi evim. Oradan kurtardı. Diğerini nasıl yapacağım?
E ne yapacağız? Yumurta alamayacağız, süt alamayacağız, peynir alamayacağız.
Elektrik, su, doğalgaz, telefonların senin bir buçuk milyar. Geriye, geriye kaldı üç milyar. üç milyarla kuru ekmeği yalasan yetiremezsin. Ama şükür, şükür, şükürler olsun çalışıyoruz yani.
Kasabı, kasabın önünden geçmiş.
Ki ayrıca herkes çalışıyorum yani.
Allah kolaylık versin.
Allah cümlesine can sağlığı versin, içinde de bize çalışırız. Ya geçinirim yani, yine rahatım. Ama pahalı, hayat çok pahalı. İnşallah Allah sonumuzu hayra çevirir, düzelir yani.